Ahırın içinde sabah güneşinin ilk ışıkları tahta duvarların arasındaki ince aralıklardan süzülerek içeri giriyordu. Samanların arasında minik bir yumurta tıpkı bir hazine gibi parlıyordu. Birden içeriden hafif çat çat sesleri duyuldu. Yumurtanın içinde yaşayan minik civciv tüm gücüyle kabuğunu itiyor, dışarı çıkmak için uğraşıyordu. İlk kez göreceği dünyaya merakla hazırlanıyordu. Kabuğun bir parçası yere düştüğünde içeriye dolan gün ışığı civcivin tüylerine vurdu. Pırıl pırıl altın sarısı tüyler adeta parıldıyordu. Limon gözlerini kısarak etrafına bakmaya çalıştı. Her şey çok parlak, çok yeni ve biraz da ürkütücüydü. Ama içindeki heyecan korkusundan büyüktü. Bir köşede bekleyen tavuk anne minik yavrusunu gördüğünde kanatlarını açtı. Sıcacık bir gülümsemeyle ona doğru eğildi. Civciv Limon annesinin tüylerinin kokusunu içine çekerek huzur buldu. Henüz yürüyemese de güvenli bir yerde olduğunu anlamıştı. Limon kabuğun yanından uzaklaşıp samanların üzerine adım attı. Ayakları titriyor, dengesini kaybedip hafifçe yanına düşüyordu. Ama her düştüğünde yeniden kalkmayı başarıyordu. Annesinin denemeye devam et bakışları ona cesaret veriyordu. Ahırın köşesinde küçük bir su kabı vardı. Limon susamıştı ama oraya kadar yürümek kolay değildi. Her adımda biraz daha güçleniyor. Samanların arasındaki minik engelleri aşmaya çalışıyordu. Sonunda suya ulaştığında yansımasında kendini gördü. Bu onun dünyaya attığı ilk bakışıydı. O sırada ahırın kapısı hafifçe aralıktı. Dışarıdan taze otların kokusu ve kuş cıvıltıları geliyordu. Limon bu yeni sesleri ve kokuları merakla dinledi. İçinde bir ses ona git ve keşfet diyordu. Dışarı adımını attığında gözleri rengarenk bir bahçeye takıldı. Sarı papatyalar, kırmızı gelincikler ve mavi menekşeler rüzgarla birlikte dans ediyordu. Limon, çiçeklerin arasında dolaşırken ilk kez toprağın yumuşaklığını hissetti. Her adımı ona özgürlüğün tadını veriyordu. Bir yaprağın üzerinde küçük kırmızı benekli bir uğur böceği gördü. Merakla ona yaklaştı. Başını hafif yana eğip izlemeye başladı. Uğur böceği yavaşça yapraktan aşağı indi. Limon, hayatında gördüğü ilk dostunu selamlamış oldu. Güneşin batışıyla gökyüzü turuncu ve pembe tonlara büründü.
Limon annesinin sesini uzaktan duydu. Bahçeden geri dönmeye başladı. Bu yolculukta artık daha sağlam adımlar atıyordu. Günün sonunda daha güçlü ve cesur bir civciv olmuştu. O gece annesinin kanatlarının altında yatarken kalbi huzurla doldu. Bugün yürümeyi öğrenmiş, su içmiş, bahçeyi keşfetmiş ve yeni bir dost edinmişti. Minik adımlarının onu ne kadar ileriye taşıyabileceğini henüz bilmiyordu. Ama içten içe bunun sadece başlangıç olduğunu hissediyordu. Ertesi sabah güneş yeniden doğduğunda Limon gözlerini açtı. Ahırın kapısından içeri dolan altın renkli ışık ona dünkü macerasını hatırlattı. Artık yürüyebildiğini, dış dünyayı keşfettiğini ve korkularını yendiğini biliyordu. Limon içinden her yeni gün yeni bir adım demek diye düşündü. O günden sonra her sabah biraz daha ileriye gitmeye, biraz daha cesur olmaya karar verdi. Ve böylece Limon'un küçük adımları büyük hayallerinin başlangıcı oldu.